Bunu bir farma bırakacağım. Şöyle 50 spin atsın bakayım. Haydi bol şansımız olsun. Gelsin paralar. Tın tın. Tın tın tın. Bakalım kar elde edebilecek miyiz? Bence ederiz. Bugün öyle bir vibe aldık. Haydi bakayım. Oğlum nasıl gelmedim be? Haydi. Abi. Gel bakayım bir 30 da böyle gel. At işte, at babacım at. Allah Allah. Abi şunu artık 3'te bırakmasak mı? Ne dersin? Ben sıkıldım gibi böyle bir tık. Şöyle. Bir 30 daha. Aha geldi. 12.000'den girdi abi. Haydi oğlum.
Uzatma geldi. Haydi bakayım. Yeni gelen arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. Bir selamınızı, bol şansınızı alırım. Haydi oğlum. At çarpanını. Tam zamanı. 2 değil, 2 değil. Lan at, güzel bir şey at. Lan 4x var. Şaka gibi. Neyse devam. Abi çok düşük atıyorsun şu çarpanı ya. Allah Allah. Abi çok düşük bir kazanç. Devam devam. Bir tane daha gelmez misin be? Şöyle. Bir 30 da böyle gelsin. Vurmaya çalışıyoruz. Bakalım <laughs> vurursak sevineceğiz tabi. Vallahi geldi. Hadi bakayım.
Mor lan. Çok güzel. At güzel bir çarpan şuraya. At bir tane büyük. Neyse devam devam devam. Güzelsin. Devam oğlum. Uzatma geldi. Haydi oğlum. Yapma lan. 7'de kaldı ikisi. 6 abim hoş geldin. Nasılsın abi? Oha 33x. Güzel güzel. 12.000 küsür. Aynen 13.587 geldi. Güzel abi. Betini burada ödedi zaten. Ekstra aldıklarımızla güzel yerdeyiz. Yeni gelen arkadaşlar sizlerden de bir selam ve bol şans alırım. Cengiz abi hoş geldin. Aleykümselam. Eyvallah. Abi sen nerelerdesin ya kaç gündür? Bak ekrana bak. At abim buraya. Çarpan yok mu buraya? Lan at işte bir çarpan be. Neyse bir artı 5 daha geldi. Muazzamsın. Devam devam et oğlum, devam et. Hoş geldin Cengiz abi. Haydi bakayım. Abi güzel ekran. Çarpan at. Çarpan at. Abi çarpan at. Allah Allah. Sorun yok Cengiz abi. Ne zaman müsait olursan biz buradayız. Beklerim. Lan lan lan. Devam. Kasa 22.000 artıda şu an. Bu betten bir 20 daha atalım bakayım. Sonra bet değiştireceğim. Daha süper satın alım yapmadım. Farm attım. 2 kere girdi. Kasamız şu an buralarda. Birinde 7000 küsür. Bunda da 27.000 küsür dedi. Gel bakayım şöyle. Devam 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 hadi.
Altuğ abi nereye kayboldun be? Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bir selamınızı alırım. İstek oyun önerilerinizi de alırım. Şimdi son bir şöyle bir 30 daha atalım. <clears throat> Sonra süper satın alım da yapacağım. Nereden vurursak. Monsieur hoş geldin. Ya eyvallah, kumarbaz olduk ya. Bildiğin gibi değil Monsieur. Yoldan çıktık yoldan. Cengiz abi bu oyundan artık para vurmak istiyorum. Ciddi anlamda. Yeni çıkmışken taze taze bundan bir para alalım. Aha geldi. 20 binlik spin, hadi bakayım. At abim bir çarpan daha buraya. At büyüğünden. Seni niye şaşırtıyorum be? 11.850 güzelsin, devam. Ben ne yaptım yine de şaşırdım Monsieur. Ay bu 4-4 atıyor ha. Formunda vallahi bak söyleyeyim. Şunları düzgün at. Güzel tumble'ları at. 23x. 5520 güzel. Devam. Abi ekran çok güzel ya. Ay at lan buraya bir şeyler daha indir buraya. Lan 3x mi ya? Neyse neyse güzel. 43.950 işte bu. Lan bu kadarsın ya. Muazzam muazzam.
Herhalde süper satın alım yapmayacağım. <laughs> Bu çok iyi gidiyor şu an. Bilmiyorum. 64 bin lira. Hadi oğlum. Kasayı iki katının üstüne çıkarttı şu an. Gel bakayım şöyle bir 30 atalım. Oy oy oy. Vallahi keyiflendik. Mösyö nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun ya? 6 aydır ikinci kez değil. Geçen 3 haftadır falan pazartesi günü yayındayım bu arada. Denk geliyor. Sen birine denk gelmedin herhalde. Bir de beni takip ediyor bak. Paramı ver. Paramı ver. Avukatım hoş geldin. Ha canımın içi de gelmiş ya. Ne yapıyorsun be ya? Çılgın sıkmacı. Aha. Free spin. <laughs> 25 binden girdik abi. Devam gelsin bol şanslar. Sevgi abla hoş geldin. Vallahi bugün güzel başladık abi. 70 binle başladım. Artıdayız ve şu an free spin'deyiz. Gerçekten mutluyum. Bildiğiniz gibi değil. Vallahi Sevgi abla hiçbir şey olmuyor. Sende ne var ne yok. O 50x'i nasıl kaçırdın sen? Canım kardeşim. Ekranlara bak. Oğlum ya devam et baba. Erik nasıl tekte kalıyor ya? Bak ya. 2x 2x hoş değil yani. Bak. Neyse gel gel devam.